Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Şöyle enerjileri bir güncelleyelim. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşamın sevincini diri tut. Mesaj sizler için, hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Değnek ikilisi, büyücü kartı, değnek ası, kılıç dokuzlusu, tılsım şövalyesi ve kule kartı. Şimdi sevgili akrep burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Eylül ayından bu yana para kapınızla ilgili bir türlü bir toparlanamayan bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Hani ne yaparsam yapayım, ne edersem edeyim, ben bir türlü şu para kapımdaki sorunları çözemiyorum. Bir türlü o dengeyi kuramıyorum. Şimdi burada beklediğiniz bir destek var ama bu gecikmiş bir destek veya gecikmiş bir hak ediş enerjisi var burada. Şimdi her ne kadar bu süreçte bu bekleyişi devam etmiş olsanız da artık bir şeylerden umudunuzu da kesmiş olabilirsiniz. Şimdi burada uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum, özellikle de toprak etkili akrep burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak ve Başak'tır. Gecikmiş olan bir destek, gecikmiş olan bir hak ediş sonunda geliyor. Ve bir de şunu söylemek istiyorum ki siz ani bir para çıkışı nedeniyle bir kandırılma, bir aldatılma neticesinde bir maddi zorluğa düşmüş olabilirsiniz ve şu anda bununla ilgili bir çıkış yolu arıyor olabilirsiniz. Ama gelecek olan bir destek veya hak edişle beraber bu sorundan özgürleşeceksiniz sevgili akrep burçları. Şimdi bir diğer enerji ise değnek ikilisi, büyücü kartı ve değnek asıyla beraber ikili vadelerden bu yana, 2 gün, 2 hafta, 2 aylık süreçten bu yana hayata geçirmek istediğiniz, adım atmak istediğiniz bir niyetinizle ilgili harekete geçeceksiniz. Ve burada özellikle de Koç, yay, aslan etkili bir kişiden alacağınız manevi bir destekle, bir yol gösterme, akıl vermek gibi manevi bir destekle siz niyetinizi gerçekleştirmeye dair harekete geçeceksiniz. Yani burada üretkenliğiniz çok aktif sevgili akrep burçları. Yani olaylara çözüm bulmak, bakış açınızı değiştirmek, yaratıcılığınızı ortaya koymak, çözüm odaklı olmak oldukça etkin olduğunuz görülüyor. Bakın güneş kartı geldi. Çok güzel. Aslan adam kartı, değnek üçlüsü, kılıç onlusu ve değnek sekizlisi. Öncelikle şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki iletişim trafiğiniz oldukça yoğun olacak. Uzun zamandır görüşmediğiniz kişi ya da kişilerle yapacağınız konuşmalar, görüşmeler, mesajlaşmalar, beklediğiniz maillerin, mesajların gelmesi. Yani burada iletişimsel olarak oldukça aktif olacağınız ve hayata dair, isteklerinize dair oldukça aktif olacağınız bir enerji var. Şimdi güneş kartı aslan adam kartı ile beraber kendinizde bazı değişimlere gidebilirsiniz. Yani atıl kaldığınızı düşündüğünüz, gücünüzü, potansiyelinizi tam olarak göstermediğinizi düşündüğünüz ya da gösteremediğinizi düşündüğünüz düşünce, düşünce kalıpları, tabular, davranışlar, alışkanlıklar her neyse sizi kısıtlayan. Bunlardan böyle bir törpülenme, bir özgürleşme enerjisi içerisine geçeceksiniz. Yani burada birazcık şey var sevgili akrep burçları. Evet, ben hayatımın şu noktasında tıkanıyorum ama burada birazcık da benden kaynaklı bazı durumlar var. Şimdi ben bunları değiştirmediğim sürece ben bu tıkanan enerjiden özgürleşmeyeceğim. Yani burada büyük bir farkındalık, kendi gücünün farkına varmak, kendi potansiyelinin farkına varmak, kendi değerinin farkına varmak çok baskın bir şekilde çıktı. Bir kart daha çekelim. Evet, araba kartı, kararlılığınız çok net olacak. Bir de şunu söylemek istiyorum ki burada bir yılı aşkın bir sürede bir araç alımı, bir ev alımı, bir arsa alımı gibi niyetiniz varsa ve bunu askıya aldıysanız gelecek olan bir destekle siz bu niyetinizi gerçekleştireceksiniz. Yani burada bir sahip olma enerjisi var bir niyetinizle ilgili. Bu daha çok ev, arsa, arazi tarzı bir niyet arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum ki kısa bir yolculuk yapabilirsiniz ve bu kısa yolculukta sizi şaşırtacak bazı gelişmelere şahitlik edebilirsiniz. Bu daha çok aile içerisinde bir mevzu olarak görülüyor. Yani ailenizden uzak yaşıyorsanız böyle bir kısa yolculukla bazı sizden saklanan gerçekleri, durumları da öğrenebilirsiniz.
İmparatoriçe, Tılsım ikilisi, Kılıç ikilisi, Ay kartı, Yıldız kartı ve bir kart daha Kupa Kralı. Sevgili Akrep Burçları, öncelikle kupalar size su elementini temsil ediyor. Burada ikili vadelerden bu yana aile içerisinde, ilişkinizde, partnerinizle aranızda bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi burada belirsizlikler, sorunlar sizi oldukça bu ilişkide, evliliğe dair bir öngörülememezlik enerjisine götürüyor olabilir. Yani ben artık bir şeylerin gerçekten dengeye gelip gelmeyeceğinden emin değilim dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Şimdi burada yıldız kartı çok güzel bir enerji temsil eder arkadaşlar. Eşinizle, partnerinizle, aile içerisinde yaşadığınız sorun ya da sorunlar her neyse, maddi ya da manevi fark etmeksizin bunlar bu dönemde yapılacak olan karşılıklı bir konuşmayla, kurulacak olan açık ve net bir iletişimle böyle su misali akacak arkadaşlar. Bir denge, bir iyileşme, bir şifalanma sürecine gireceksiniz. Aynı zamanda bu süreçte sizi esir eden kuşku, şüphe, korkularınız her neyse bunlar da artık bir su misali akıp gidecek. Yani burada enerjiler oldukça akışkan çıktı arkadaşlar. Böyle tıkanan enerjinin açıldığı iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin o hayatınızda tıkanan durumların açıldığı bir enerji var. Bir kısmınız içinize kendinize bazı değişimlere gidebilirsiniz. Çevrenizi değiştirmeye dair bazı adımlar atabilirsiniz. Yeni bir çevreye girmek, yeni arkadaşlıklar edinmek, yeni bir sosyal çevreye sahip olmak adına bazı adımlar atabilirsiniz. Yani burada aslında sevgili akrep burçları şunu söyleyebilirim ki hayatınızda köklü değişimler istiyorsunuz ve bu köklü değişimlere dair atmanız gereken o en küçük adımı dahi bu dönemde atacaksınız. Yani burada artık diyorsunuz ki ben değişim istiyorum. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Ve kupa altılısı akrep, yengeç, balık yine sizin elementinizden bir de kova etkili bir kişiden alacağınız çok güzel bir adım var. Sizi özleyen, sizinle barışmak isteyen bir kişi var arkadaşlar. Bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, ex partner olabilir. Yani burada sizi özleyen, sizi unutamayan bir kişiden alacağınız çok güzel duygusal bir adım var ki siz bu kişinin hala hayatının merkezindesiniz diyebilirim. Bakın kupa dokuzlusu, deste enerjisi, kılıç kraliçesi. Ama burada çok net enerjileriniz var sevgili akrep burcu. Yani bir siz su grubusunuz, sezgileriniz oldukça güçlü. Her ne kadar soğuk bir enerji yayıyor olsanız da iç dünyanız oldukça böyle hani nasıl söylesem çok çabuk olaylardan etkilenebilen, kırılabilen bir enerjiye sahipsiniz. Ama burada kılıç kraliçesi tam tersi bir enerji temsil eder. Net, kararlı, dediğim dedik, artık hiçbir şeyi umursamayan, hiç kimseye tabiri caizse takmayan bir enerjiye geçecek olabilirsiniz. Yani burada aslında başta da dediğim gibi sizde de kırılacak çok noktalar olacak, törpülenecek çok yönler olacak sevgili akrep burçları. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.